Çok teşekkür ederiz efendim kıymetli alkışlarınıza. Hemen iletiyoruz hanımefendilere. Bir tarafta Gülsüm Hanım, Sayın Gülsüm Çavuşoğlu. Bir tarafta Bengi Hanım, Sayın Bengi Cin. Efendim Bengi Hanım Ankara doğumlu. Gülsüm Hanım size tanıtayım kendisini. <laughs> Yaklaşık 7 senedir değil mi İstanbul'da?
Evet.
Bunun 6 senesi insan kaynakları olarak emek vererek geçmiş. Beraberinde neyi seviyor? Mesela tenis seviyor, örgü örmeyi seviyor değil mi?
Evet.
<laughs> El işlerini çok seviyor. Balımı çok seviyor. Bir kedisi var. Barınaktan almış. Orada buluşmuşlar kendisiyle. Balım dışında diğer kedileri de seviyor. Bir de bu tip oyunları, kelimeleri de çok seviyormuş. Onu net bir şekilde gördük. Sizinle efendim benzer bir performans sergileyen rakibiniz Gülsüm Hanım da kitap okumayı seviyor. Ama bu aralar pek vakit bulamıyor çünkü yeni bir uğraşısı var. Gitar çalıyor bu aralar. Öyle mi?
Çalmıyorum.
Çalmıyor.
<laughs> Gitar.
Çalacak inşallah. Öyle bir hedefim var.
İnşallah.
Buraya da dair bir hedefle geldi. Maşallah yarısını halletti. İkiniz de başlamadan önce de söylemiştim, bir daha tekrar edeyim. Benzer performanslar sergilediniz. Dağ gibi adamları silkeleyip kenara koydunuz. Maşallah. 60'ın kapısını çaldınız, hatta siz geçtiniz. Şimdi neler yaşanacak en ufak bir fikrim yok. Ama çok keyifli olacağına eminim. Başlayalım mı?
Evet.
Düşünüyorum.
Hadi gelsin. Şöyle bir harf tablosu. A harfi kendini gösteriyor. Lütfen zarını da göndersin. İşte başladı. A harfinden 3 puanlık bir soru. Çok uzun değil. Hemen okurum. Adını Yunan mitolojisindeki bir tanrıçadan alan başkent. A nedir?
Atina.
Atina'dır. 3 puan kazandırır. Bengi Hanım'ın peteğine doğru yol alır. Şimdi B harfi. Geliyor, geliyor, geldiği gibi dönüyor. B harfinden 3 puanlık bir soru daha. Çok uzaklara gitmeyeceğiz efendim. Yine bir şehirden bahsedeceğiz. Okuyalım. 14 plaka kodlu ilimiz B. Hop. Acaba o mu?
Bursa.
Bursa mı? Zannediyorum 16 o. Hop bir daha.
Bingöl.
Bingöl. Uzağa gittiniz. Hop.
Balıkesir.
Balıkesir mi? Hayır.
Bayburt.
Hadi iki tane kaldı. İki tane kaldı.
Bilecik.
Bir tane kaldı.
Onu da ben bulayım mı?
Ben
Ben bulamadım.
Neresi burası?
Bartın.
Bartın mı? Bartın'ı söylediler ya.
Bir tane kaldı. Ne kaldı? Şöyle bir gezeyim. Bolu.
Bolu. En sona saklanmış. 6 yaptı ama peteği. Bakalım C harfinde neler var. 6 çıkmaz. Buralarda çok sık 6 görmüyoruz. Bir kere gördük topu topu. Ha, 2. Nasıl sorulmuş? Efendim al beni, çekicilik, alım. C, C, C. Burası.
Cazibe.
Cazibe güzel. Cazibe peteği doldurur. Üzerine bir şeyler daha koyalım. Mesela Ç harfi buna imkan verecektir. Zarı dönsün efendim. Dönüyor.
Huzurlarınıza 4 puanlık bir soru getiriyor. Hemen okuyacağım. Halı, kilim gibi şeyleri hızla ve kesik kesik silkelemek. Ç.
Çırpmak.
Çırpmak 4 puan değerinde. 10 yaptılar bir anda. Beklemeyin efendim, beklemeyin. Bulduğu zaman çünkü yolunu ilerliyor Bengi Hanım. Ben daha önce gördüm. Buyurun şurada sizinle buluşalım. D harfinden gelmiş 4 puan değerindeymiş. Sizin olsun. Nasıl sorulmuş? Tırnak bölgesinin yumuşak bölümlerinde oluşan ağrılı şiş D. Onun ismi?
Dolama.
Onun ismi dolama. Çeken bilir. Dertli işte. 14 yaptılar. Arayı biraz açtılar. Şimdi E harfi. Yüzünüze gülecek. Öyle bir his var içimde. Ha gayret. 4 puan mı? Hemen okurum. Demiş ki rahatına düşkün anlamında bir tabirdir. E. Hop.
Ehli keyif.
İşte bundan bahsediyorum. Ne güzel oldu. Biraz daha açılsaydı o ara moralimiz bozulacaktı. Şimdi F harfiyle birlikte tedavinin geri kalanını da halledersiniz. Dönüyor efendim. Zannediyorum 4-5. 4. Güzel. Nasıl sorulmuş? Ankara yöresinin başlıca oyun havası ve grup halinde yapılan dansı. F.
Fidayda.
Bir Ankaralı'nın elinden aldınız. Kenara koydunuz. 10 yaptınız. Gayet güzel. Tek zarla çözülebilecek bir puan farkı var arada. İkinci satıra inmiş durumdayız. G harfi sizin olsun. B'yi verecektim. Balımın B'sini unuttum. Kusura bakmayın.
Çok erken oldu.
5 puan değerinde nasıl sorulmuş? Mecazen minnet altına girmek. G. Fena mecaz. Hadi canım. Pat ya.
Minnet altına girmek.
Evet. İki kelime mekmak diye bitiyor.
Bazen minnet altına girmek. Minnet duymak yani.
Evet ama mecaz olduğunu, metafor olduğunu unutmayın. Yani bambaşka bir anlamı var aslında bu tabirin. Bir de alt anlam olarak bu manada kullanılıyor. G1. G2. Ay hiç de o adama minnet altında kalmak istemiyordum. Hı? Olmaz mı? G3 dedim. Yaktım kırmızıyı, söndürdüm. Şöyle bir baktım Gülsüm Hanım'a. Orada da bir hareket yok. O zaman bu 5'i 4'e indirelim. 4 harfli bir kelimeyle başlıyor. İkinci kelimemiz 6 harfli. Onun yarısı mastar. Mek ya da mak. Onu nasıl olsa çözeriz. İlk kelimeden bahsedelim. İster misiniz? Nasıl başlar? Mesela Gebze der gibi.
Gebe kalmak.
GB kalmak 3 puan değerinde. 14'e 17 yaptı. 20 olmadan onun üzerine bir şeyler koymak lazım. O zaman H harfi Gülsüm Hanım'dır. Teşekkür ederim efendim. Size şöyle 5 puanlık bir soru okuyayım da ortalık bayram yerine dönsün. Nasıl sorulmuş? Batıl inanç. He he he.
Hurafe.
Aldı elinizden. 17, 22 yaptı. Olamaz. Hemen onun üzerine bir şeyler konulmalı. Bu muallak peteği de hiç sevmem. Durun.
Durun, onun hamaliyesini ben halledeceğim. 4 puan, tek kelime. Sonunda da bir yoksunluk eki var. Geliyor. Acıması vicdanı olmayan
İnsafsız.
oldu bu iş. 10'u 14 yaptı. Bunun gibi iki tane daha lazım. En azından birini şimdi kenara koyalım. L harfiyle birlikte yarışmanın tam ortasına geldiğimizde rahat edelim. Buyurun dönüyoruz zarım. K harfi için döndü o zar. 4 puanlık bir soruda durdu. Kısacık da bir cevabı var efendim. Nasıl sormuşuz? Demişiz ki eskilerin ütüden önce kullandıkları özel nişasta. K. Nedir o?
Kola.
Koladır o. 4 puan daha. 14-18 artık 22 o kadar da haşmetli gözükmüyor değil mi gözümüze? Belki L harfiyle birlikte önder bile değişir. Değişmese de beraberliği yakalatır size. İki kelime nasıl sorulmuş? Yeni doğum yapan kadının yakalandığı ateşli hastalık. L. L.
Lohusa sendromu.
Çok güzel.
Lohusa ateşi.
Sendromu ateşi de diyorlar da ateşi yerine başka bir şey istedik. Biz orada ateşi verdik diye. Ateşli hastalıkların sonuna eklenir bu genellikle.
Lohusa yani havale olur ama.
Havale değil. Hadi bir düşünün.
Lohusa nezlesi.
Nezlesi de değil. Hani böyle ateşli hastalıkların sonunda, eski isimlerinin sonunda bunu çok sık görürsünüz zaten. İşte yok kazıklı bir şey. Buldu mu?
Galiba.
Buldu. Ama burası bastı önce.
Kazıklı bir şey.
Var, başkaları da var. Sonunda bu kelimenin olduğu çok hastalık var. Eski isimleri.
Lohusa
Lohusa'yı buldunuz. İkincisi ne acaba? L1.
vebası diyeceğim ama çok
Vebası değil. Ne olabilir?
Lohusa humması.
Lohusa humması. 4 puan değerinde. Ama yaygın kullanılan hakikaten lohusa ateşi. Onun da altını çizelim. Şu anda 22'ye 22 yaptınız. Hem de yarışmanın tam ortasındayken müthiş bir hediye. Çok teşekkür ediyorum her ikinize de. Hadi o eşitliği bozalım. Dönsün. M harfinden geliyor. Yanında 3 puan getiriyor. Hızlıca okurum. Demiş ki alan, ortalık, M. Hop. M1. Çok derin düşünmeyin, basit düşünün. M2. Bu kadar da basit olmamalı. Bazen o kadar da basit. M 3 dedim.
Gelmiyor. Mesafe desim geliyor ama hiç alakası yok.
Yaktım kırmızıyı. Bengi Hanım dedi ki ne dediniz?
Meydan. Meydan.
Meydan. Ortalıkta yok. Meydanda yok. 22 oldu 25. Müsaade etmeyin çok uzaklaşmasın biliyorsunuz. Yolunu bulduğu zaman ilerler Bengi Hanım. O zaman şurada sizinle buluşalım. Bu N harfinin zarıdır. 6 puanlık sorudur. Oo, böyle bir kalıplaşmış soru cümlesi gibi. Bir bakın. Nedendir bilinmez anlamında bir tabir. Ne?
Hani vardır bir nedeni ama bilemiyoruz.
Kim bilir?
Kim bilir? Ne bir?
Necedir? Anlamında tek kelime mi?
Ay!
Ne ola ki?
Ne ola ki? Ben bu 6'yı 5'e indireceğim. Hah, ne güzel, ne hoş. İkinci kelime biraz kalabalık.
Ne? Münase olmuyor.
Ne münasebet olabilirdi ama olmuyor. Bir daha düşünün.
Ne mana?
Ne mana? Ne mana A'yı uzatarak? Yok, o da olmaz. Yani buna nasıl ulaştıysa bilmiyorum ki. Koskoca ev almış. Nereden geldi bu ev? Zaten bu aralar çok para harcıyorlar artık. Nereden geliyorsa. Nereden bildi bu sorunun cevabını?
Bu değirmenin suyu nereden geliyor?
Yok, çok yanlış yerlere götürdüm sizi. Şöyle bir bakın. Buldunuz mu? Burada ama. Ben sayacağım, tamam. N1. Sakince sayacağım.
Yok, olmuyor zaten.
Bengi Hanım da sakince düşünsün. N2. Çıkmaz mı? N3 dedim, yaktım kırmızıyı söndürdüm. Gülsüm Hanım.
Ne münasebet?
Ne münasebeti biraz önce söylediler.
Söyledi mi?
Durun ben size bir yardımda bulunayım efendim. Nasıl bitiyor ondan bahsedeyim müsaade ederseniz. Kısmetse der gibi bitiyor. Hop.
Ne hikmetse.
Ne hikmetse. 4 puan değerindedir. 25'i 29 yapar. Aradaki puan farkı 7. Yani 2 tane zara ihtiyaç var. Hadi ilki bu olsun. Dönsün. O mu Ö mü bize göstersin. 6 puan değerinde. Uuu, çok zor sorular bunlar ya. Gelsin bakalım. İşitme ve denge sorunlarını inceleyen bilim dalı O.
Odyoloji.
Vallahi biliyor. 6 puanı doğruca peteğine gönderiyor. 1 puana indi vallahi. Önder değişir mi bilmiyorum. P var, R var. İkinci satır bitecek. Ondan sonra her şey daha sert hale gelecek. İşte 4 puanlık bir soru. Hemen okuyorum. Demiş ki geceleri ışık çevresinde dönen küçük kelebekler. P. Onların ismi?
Piraye.
Piraye mi? <laughs> Nazım'ın sevgilisi. Hayır.
Pervane.
Fervane 4 puan değerinde. 32'ye 39 Önder değişmiş durumda. R harfiyle eski sevdiğiniz duruma getirebilirsiniz. <laughs> Buyurun efendim, zarını da size verdim. Çok teşekkür ederim. R harfinden 3 puanlık bir soru okurum. Yine eskilerden iki kelime. Gölgesiyle yarışan, atıyla konuşan çizgi kovboy. R, R, R.
Red Kit.
Red Kit o. 3 puan değerindedir. Beraberliği yakaladık efendim. Simetri seviyorsunuz. Vallahi bak tam ortasında berabereydiniz. Şimdi 3. satıra indik. Yine beraberesiniz. Bozacağız. S harfiyle o eşitliği bozacağız. 4 puan değerinde. Hemen okurum. Kısacık bir cevabı var. Kozmetik parıltı zerresi S nedir?
Sim.
Simdir. 4 puan değerinde 36 yaptı.
Ş'yi gördüm, zarını çağırdım. Onu da gördüm, döndürdüm. Çok kritik noktalar bunlar. 4 puan değerinde tekrar. Eki ile birlikte azıcık kalabalıklaşmış, çok değil. Diyor ki kutsal bir ülkü veya inanç uğrunda ölenlerin defnedildiği yerdir. Ş. Nedir?
Şehitlik.
Şehitliktir, arayı açıyorlar. Şu anda iki zarla çözülebilecek bir puan farkı var arada. Haydi efendim T'ye tutunun. Hemen zarını döndürdüm sizin için. 5 puan güzel olur Gülsüm Hanım. Nasıl sorulmuş? Diyor ki Tanrı bilimci. T, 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 T. Batı kökenli. Eki de kökü de hepsi birden batı kökenli.
Teolog.
Teolog. Bir nefes aldılar. TT'yi 45 yaptılar. Bence siz de bir nefes alın. Burundan alalım. Oh, göğüste biraz tutup sonra bırakalım. Şöyle bir hesabımızı yapalım. U var, V var, Y var, Z var. Yeter de artar bile. Ama sonuna bırakmayın. Şimdi şurada bir 5, 6 falan öyle bir şey gelecek. Adım gibi eminim. Onu yakaladıktan sonra siz de şevke gark olacaksınız. Görelim. Diyor ki aldırış etme, önem verme. U!
Umursama.
Ama müsaade etmiyor ki. Çok hızlı, çok hızlı. <laughs> Neyse ki aradığımız cevap o değil.
Şimdi bu olumsuzluk mu, etme mi diyor yoksa aldırış etme mi diyor?
Hayır, hayır, hayır efendim. Bizim reji biraz pimpirikli. Aslına bakarsanız kökünü buldunuz da sadece kökünü istiyorlar bunlar sizden.
Umur.
Yeter mi? 50'ye 32 oldu. Başka bahara mı kaldı?
Aynen öyle.
Dönsün o zaman B harfi. 6 puan. Dur bakalım nasıl sorulmuş? Diyor ki geniş görüşlü, ileri görüşlü, ufku geniş ve nedir?
Vizyoner.
Vizyoner güzel. İki kelime ise ya. Hop.
Vizyon sahibi.
Vizyon sahibi 6 puan değerinde. Orada bir 40 görüyorum. 40 değil pardon, 38'miş o. Serap'mış o gördüğüm. İki tane 6 gelmesi lazım. Vallahi olur olmaz demeyin. Kaç tane 6 gördük biz 3. satıra girdiğimizden beri? Bir tane gördük galiba. Bu da 6 gelmeli.
Yine beraberliği yakalayacağız.
Ne güzel olur. Ne güzel olur. Nasıl sorulmuş efendim? Tıynet, cibilliyet veya fıtrat, hilkat. Ye. Türkçesi.
Yaratılış.
Yaratılış 6 puan değerinde. Beraberlik mi? Olur mu? Beraberlik olursa da bir tane daha soru sormam gerekir yalnız. Haberiniz olsun. Dönsün. 6 gelmezsen yazıklar olsun. Aferin sana. Z harfiyle başlıyor efendim. İki kelimeden oluşuyor. Mekmak diye değil de me-ma diye bitmekte. Okuyalım. Çok sinirlenip kontrol edilemez hale gelme. Z. Hop hop. Z1. Z2.
Gelmiyor.
Z3. Yaktım kırmızıyı, söndürdüm. Çok sinirlenme. Kontrol edilemez hale gelme Z. 1. Z. 2.
Zincire vurulma diyeceğim ama zincirlere vurulamaz.
Zincire vurulacak duruma gelme. Zincire bile vuramıyoruz bunu. Bu artık iyice ne? Hop!
Zıvanadan çıkma.
Tebrik ederim efendim.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
56'ya 44 yazıyor orada.
Teşekkür ederim.
İkisi bir araya geldiği zaman tertemiz, yüz yuvarlak, toz toparlak 100 ediyor. Bunu çok sık görmüyoruz bu platformda. Bir kocaman alkış lütfen. Muhteşem iki yarışmacı vardı. İkisi de şampiyonlara yakışır performanslar sergiledi. Fakat bir tane şampiyonumuz var. O da Bengi Hanım'dır.
Teşekkür ederim.
Bengi Hanım sizce hafta finalinde halleder mi? Hafta şampiyonumuz olur mu?
Umarım. Umarım.
Fikriniz nedir?
Benim favorim kendisi.
Öyle mi?
Umarım şampiyona yenilmişimdir.
O zaman şampiyona bir alkış daha lütfen. Bir de zaferinizi daha da güzel hale getiren Gülsüm Hanım'a bir alkış verelim. Çok çok teşekkür ederim.